Merhabalar, hoş geldiniz. Şöyle Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bizler Fırat Üniversitesi İletişim Fakültesi üçüncü sınıf Halkla İlişkiler ve Tanıtım öğrencileriyiz. Toplumda farkındalık oluşturmak için fırsat veren öğretim görevlisi Mehmet Fatih Çakar'a teşekkürlerimizi iletiriz. Bizlere destek veren Asel Avur'a Çiçek Dolu ve Mimar'a da teşekkürlerimizi borçluyuz.
Emniyeti ile kamu huzurunu korumak amacı ile yirmi dört saat görev başında kalarak bize fedakarlık gösteren tüm polislerimizin her zaman yanında olduğumuzu belli etmek amacıyla böyle bir Sorun yok, sorun yok.
Toplumda farkındalık oluşturmak adına sosyal sorumluluk projeleri yapıyoruz. Bugün de bizler polislerin halkın gözünde oluşan ön yargılarını yıkmak için emniyet ekipleriyle bir araya geldik. Her daim emniyet ekiplerinin yanımızda olmaları bize güven veriyor. Ülkemizin dört bir tarafından büyük bir özveriyle çalışan ve bu yanımızda uğurda fedakarlıktan kaçınmayan milletimizin huzur ve güvenliğini sağlayan emniyete minnettarlarımızı bu projeyle yansıtmak istedik.
Emniyet ekiplerimizin değerini ve kıymetini toplumsal olarak farkına varmamız gerektiğini düşündük ve böyle bir proje oluştururken bizlerin desteklerini esirgemeyen öğretim görevlisi Doktor Mehmet Fatih Çakır'a teşekkürlerimizi sunarız.